Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu oyunu hatırlarsınız, Destroy ile başladı sanırım. Bakın ben geçen videoda şu şeydeydim. Şu kale yerindeydim. Artık o binalara geçtim. Bakın 46 level. 46 level orada gösteriyor. Yani şurada. Uzaylı yerini geçtik. Uzaylı yeri bebelerin yeri. Buraya geçtik. Burası bebelerin de küçük yeri. Burası pro. Burası Pro'nun 2 altı. Burası pro. Burası asıl pro. Yani prolarla dolu. Bakın dedim, binaların üstüne çıkılıyor. Ben şu binanın üstüne hiç çıkmadım. Oradan diğer binaya bir şey yapacağım. Kıracağım. Hemen çıkalım. Çok da vaktimizi almaz ama bir iki dakikamızı alır. Biraz bırak gitsin ya. Bir şey olmaz. Ah, yanlış yerden. Ah, buradan. Ah, açın. Açın kapıları. Dön dön. Nerede diğer merdiven? Espri. Arkadaşlar şarkı söyleyin siz o arada. Ben çıkarım o arada. Çok zor arkadaşlar buralar. Çok küçüldü merdivenler. Beyanlar. Gitgide küçülen bir de gökdelen ilk defa gördüm. O da oyunda zaten, gerçekte değil. Bakın sanırım sonuna ulaşmak üzereyiz. Çok az kaldı. Hadi diğer binayı geçtik ve diğer binada helikopter var. Bizde en azından bir şey olaydı. Bu arada arkadaşlar geçen videoda söylemiştim, bu oyunda şurası savaşacağız. O yüzden 3 kişi bulacağım. Evet. 4 gösterdim yanlışlıkla. 3. 3. İngilizcesini Türkçenizi bozmayalım. 1, 2, 3. 3, 1, 2, 3 dedim. Hadi artık bu gökdelenin sonu gelmiyor arkadaşlar. <gasps> Bu gökdelenin sonu var mı? Ha, şimdi sonuna geldik. Şu an üstüne çıkacağız. Aa, arkadaşlar olmuyor. Ay, çık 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 çıktık. Bakın bunun da üstüne çıkarsak herhalde bana da bir şey. Bak diğer binadan daha yüksekteyiz. Şu an buradan diğer binaya saldırı yapalım arkadaşlar. Helikopterlerini kırdık. Altı da düştü altı. Değil mi onda?
Çok fena patladı. Aa, üstü de biraz. Üstünde ne var? Ha, helikopterin üstüymüş. Ben de sandım mavi arabanın arkası. Oraya nasıl gelsin? Oraya vurmadım. Böyle olsaydı herhalde ben böyle pro olurdum gerçek. Pro'nun 50 trilyon böyle sonu. Diğer binaya böyle saldırı yapmak sıkıcı. Ama bomba koymak çok eğlenceli. Buraya koyduk. Kaçın. Ay! Öldüm. Ah, yağmur yağıyor. Aa, bak burada kapı var. Kapıya biz koyalım. Birinci kapı tamam. Mavi araba gitti. Diğer araba. Ve bu araba. Ve sen ve sen. Siz de ölün. Diğer binaya da çıkalım çıkabildiğimiz kadar. Orada da kıralım işte etrafı. Nereye vurdum? Bir şey kırdım. Altını da yıkayayım. Çıkarken zorlanıyoruz. Kırınca. Onu anladım. Ölüyorduk asla. Yukarı. Yukarı çıkın. Nasıl çıkacağız arkadaşlar? Yolumu kaybettim. Anneciğim ne olmuş buraya? Anne! Sanırım artık binanın hali kalmadı. Binayı düşürelim. Ama tek bu tutabilir mi acaba bu binayı? İmkansız bence. Ortadan bir şey bu kocaman şeyi nasıl kaldırsın? Yanlardan desteği saymazsak kaldıramaz derken orası da kırıldı. Öyle olsa. Oo, düştü. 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 Aa, yine yerinde kaldı. Aferin, bu binayı iyi yapmışlar belli diye. Ama şimdi kırılacağız. Oo, içine attım merdivenleri. Oy. Aa, o yere düştüm. Hele gittim. Ya bakın 5 level'dayken buraya gelmiştim ya ben. Hadi bir şey kıralım. Hatıra olsun. Hiçbir şey kırılmadı. Yine. Ben ne yapıyorum yahu? Bakın şimdi nereye ne yaptım? İki tane roket geliyordu. Üç tane roket. Arka arkaya gidiyordu. Biri patlıyordu. İkincisi de patlıyordu. Bilmem nesi patlıyordu. Bu binalar yıkılsın. Bunun üstüne çıkarken bomba koyacağım. Hadi yenilensin etraf. Siz anladınız demek istediğim oyunu bilenler.
Öldürün. Kırın binayı. Kırın kırın. O bak şu binanın tam girişine şöyle bir roket alalım. Bakalım ne oldu? Bir şey olmadı. Ben bu gökdeleni düşürmek istiyorum ya. Gökdeleni düşürmek istiyorum. Espri biri. <gasps> Gökdelen düştüm. Gökdelenleri hiç sevmiyorum. Çok çok korkutuyorlar. Ay ay düştü düştü düştü. Kafama düşüyor. Düştüm ya. Kafama ne yapıyorsun gökdelen? Sinirlendim. Bak yine mi? Bak gökdelen, bu gökdeleni hiç sevmedim. O yüzden al babanı bak koyalım hediye olarak. Al. Bir de bunu yapalım. Bunu yapalım. Kırıldım, bu gökdeleni hiç sevmedim. Şurayı çok seviyorum. Oraya gelince rank atlayabileceğiz ama ilk önce orada biraz eğleniriz. Sonra rank atlarız. Emojilerin olduğu yere geliriz. En baştan başlarız. Sonra buraya gelip zombilere gelir. Rank atlayıp yerine zombilere gelir. Ben buraya atlayacaktım, oraya gittim. Yani yine mi? 1 milyon altımın oldu. Altımın oldu. Altınım oldu. Söyleyemedim. 1.200.000 biriktirip bunu mu alalım? Bomba mı alalım? Mantıklı alabiliriz. Ama ben roket alacağım. Roketler çok havalı olur. Donmadım. Sizi kandırıyorum. Müziği kapatma. Kapattım. Açtım. Kapattım. Kapatalım. Neyse açalım. Bir müzik var. Ses az olduğunda size çok az geliyor. Bana biraz geliyor. Aa! Ne oldu? Az önce ne oldu? Bakın headshot. Headshot mı vurdum? Oraya vurur mu? Yenilendi ya tam vururken. Bak burada araba var. Burada da var. Burada var. Bak yükleniyor. Ya tek bir hop vurdum. Ama kalkanlar var. Acaba buradan vursaydım nasıl olurdu? İçinden. Güzel. Bu binanın üstüne çıkabiliriz. Altına vurduktan sonra. Ah, elimizden bunu bırakalım çünkü ben yıkabiliyorum. Ah, hayır. Yıkmadan değil. Böyle koyuyoruz. Ağır sıra bombaları patlıyor. Aa! Ne oldu? Ne oldu? Anneciğim. Arkadaşlar patlıyor bomba, kaçın. Herkes kaçsın. Aa, ne oldu? Anneciğim çok kötü.
Arkadaşlar son kata gelmişim. Son kata da şuradan bir bombayı alta bıraktık. <gasps> Ben bunun üstündeyken şey yapsaydım. Onun kırıldı ya. Onun üstündeyken şu altı kırsaydım bütün oradayken böyle tutsaydık nasıl olurdu acaba? Güzel olurdu. Bakalım küçük şey, şu kadar bir şey nasıl tutuyor bunu? Şunu da kırayım. Size asıl şeyi göstereyim. Bu nasıl tutuyor? Bu nasıl oluyor? Biraz gerçekçilik ekleseydiniz. Bu nasıl tutuyor bu küçücük şey? Bu küçücük şey nasıl tutuyor? Hani araba söyle. Söyle. Öldüm dedi. Şey söylemek. Nereden vurayım ben? Şuradan headshot vuracağım. Oo, buraya gelmedi. Anneciğim düştü. Kazığa oturdu. Aa, bu buraya bağlıymış. Al helikopter. Anneciğim kafama düşüyor. Kafama düşemezsin. Kafama düşemezsin. Kafama düşemezsin. Alın be. Oğlum size kıyacağım sandınız. Kıymıyorum size. O söz öyle değil sanırım ama öyle. Ben öyle diyorsam öyle değil. Espri. Ah, böyle ilerliyor mu? Yok. Anneciğim ne oldu? Buga girdik. Buga gir. Buga gir. Buga gir. Anneciğim. Vallahi, vallahi girdi. Vallahi nereye gidiyor? <gasps> Az önce ne oldu arkadaşlar? Açıklayabilir misiniz? Ne arkadaşlar? Yan yan gidebilir miyim? Yan yan. Oy. Çok garip bir şey oldu. Bu nasıl? Buna ne oluyor? Al. Hiçbir şey olmadı. O zaman al. Bunu hak etti. Bunu da hak ettin. Bu binayı kırdıktan sonra video biter. Aa, ben öyle derim. Ya da sel olduktan sonra. Ve sel oldu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.